Konya'nın Kulu ilçesinde havaların soğumasıyla birlikte tilkiler yiyecek bulabilmek umuduyla yerleşim birimlerinin yakınlarına kadar inmeye başladı. İlçeye bağlı 18 kilometre uzaklıktaki Altılar Mahallesi'nde yaşayan 70 yaşındaki esnaf Ramazan Başaran'ın yaklaşık 6 aydır birkaç tilki misafiri oluyor. Sabah ve akşam belli saatlerde bakkalının önüne gelen tilkilerin yiyecek aradığını gören Başaran, bakkaldaki ekmek ve poğaçalarını parçalayıp onlara veriyor. Karınlarını doyuran tilkiler daha sonra bölgeden ayrılıyor. Başaransa tilkilere Bebiş ismiyle sesleniyor.
Gel, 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 gel.
Kontv Kulu muhabirine konuşan Ramazan Başaran, tilkilerle arasındaki dostluk bağının çok kuvvetli olduğunu söyledi.
Son zamanlarda göç nedeninden dolayı köy boşaldı. Artık köyümüze tilkiler gelmeye başladı. 2-3 tane tilkim var. Sabah da gelir, akşam da gelir. Allah ne verdiyse veriyorum, onları beslemeye çalışıyorum. Hesap edin ki köyler ne kadar boşaldı. Eskiden dağ bayır biz tilki avına giderdik. Şimdi tilki ayağımıza geliyor, o bizi avlamaya çalışıyor.